Arkadaşlar merhabalar. Eğitim serimizin 20. videosundayız. Bu videoda filtreleme özelliklerinden bahsedeceğiz ve aslında daha önce bahsettiğimiz filtre özelliklerinden farklı olarak özel filtreleme adı altında yapacağımız belli başlı iç içe filtreleme özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle biz bir veriyi filtrelemek için ne yapmamız gerekiyordu? Bundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bir veriyi filtrelemek için daha önce tablo olarak biçimlendir ile ilgili videoda bahsettiğimiz gibi normalde biz bir veriyi tablo olarak biçimlendirirsek, yani bir tablo formatına getirirsek otomatikman zaten filtre özelliği aktif oluyordu. Nasıl oluyordu? Önce bunu bir hatırlatmak istiyorum. Geliyorduk arkadaşlar, ilgili verimizi CTRL A diyerek tüm veriyi seçerek giriş sekmesindeki Format as Table dediğimiz tablo olarak biçimlendire tıklarsak eğer ve OK'ye basarsak bu şekilde tablo olarak biçimlendiriyordu ve bütün tablolarda olduğu gibi filtreleme özelliği aktif oluyordu ve filtreleme butonlarına sahip oluyorduk arkadaşlar. CTRL Z diyerek geri alıyorum. Peki ben tablo olarak biçimlendirmeden sadece filtrelemeyi nasıl yapabiliyordum arkadaşlar? Yine CTRL A ile tüm verimi seçip data yani veri sekmesine gelip şuradaki filter denilen filtrelemeye basarsam eğer benim sadece bulunduğum veride filtreleme özelliğim aktif oluyordu. Ve arkadaşlar tekrar geri alıyorum. Ben bu filtrelemeyi başka nasıl yapabilirim? Aynı şekilde giriş sekmesine gelip şuradaki editing yani düzenleme bölümünde filtrele isimli ve aynı simgede bulunan şu işarete basarsam eğer en aşağıda zaten direkt filter yani filtreleme çıkıyor arkadaşlar. Buna basarsam da aynı şekilde ben filtrelemeyi gerçekleştirebilirim. Ve tabii ki bu filtrelemenin bir de kısa yolu var. CTRL, Shift ve L tuşlarına basarsam da otomatik olarak filtre yapabilir seçtiğim veride ve eğer bir filtre varsa da bu filtreyi kaldırabilirim arkadaşlar. Ve bulunduğum veride filtreleme yaptıktan sonra bu filtreyi ben nasıl kaldırabilirim? Yine aynı şekilde buraya gelip bakın aynı filter yazan yere yani filtreleme yazan yere basarsam eğer aynı şekilde bu filtreyi kaldırabilirim arkadaşlar. Daha önce filtreleme ile ilgili dediğimiz gibi ayrıntılı olarak bahsettik filtrelemeden. Normalde ne yapıyorduk? Filtrelemek istediğimiz sütunun başına gelip filtreleme simgesine basıp A'dan Z'ye, Z'den A'ya, renklere göre, koşullu biçimlendirmeye göre, belli bir değerden büyük, küçük gibi pek çok filtreleme yapabiliyorduk arkadaşlar. Bildiğiniz gibi filtrelemede de olduğu gibi ve birçok özellikte de olduğu gibi Excel'de bir şey yapmanın birden fazla yolu var demiştik. Bu giriş sekmesindeki filtreleme butonunun olduğu yerde de aslında bu özelliği görüyor olacağız arkadaşlar. Ben normalde A'dan Z'ye filtrelemek için gelip buradan A'dan Z'ye ya da Z'den A'ya seçebilirdim. Bunu aynı şekilde buraya gelmeden Sıralamak istediğim veri sütununun herhangi bir yerine tıklayıp bu giriş sekmesindeki filtreleme yerine gelip direkt A'dan Z'ye sırala şeklinde yaparsam eğer, bakın A'dan Z'ye bulunduğum sütunu filtreleyecektir arkadaşlar. Aynı şekilde farklı bir sütunda gelip Z'den A'ya filtreleme dersem aynı şekilde en sondan başlayarak en başa doğru bulunduğum mouse'la tıkladığım yerde filtrelemeyi yapacaktır. Aynı şey tabii ki sadece kelimeler, yani metinsel ifadeler için değil, sayılar için de geçerliydi. Mesela nüfus yazan sütunu ben filtrelemek istersem eğer de bu sefer küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe olarak filtreleme yapabiliyordum arkadaşlar. Ama aslında tüm bunlardan ziyade bunları dediğimiz gibi daha önceki videolarda bahsetmiştik. Burada bahsetmek istediğim şey buradaki custom sort dediğimiz aslında özel sıralama seçeneği arkadaşlar. Bu özel sıralama seçeneği nedir arkadaşlar? Aslında bizim iç içe bir veri, bir veri yığını, bir tablo içinde iç içe filtreleme yapmamızı sağlayan şey arkadaşlar. Nasıl? Hemen bahsetmek istiyorum. Dediğimiz gibi tüm tabloyu seçiyoruz öncelikle filtreleme yapmadan ve geliyoruz buraya. Buraya tıklıyoruz custom sort yazan yere. Bakın arkadaşlar, böyle bir pencere çıkıyor karşıma. Burada farkındaysanız normalde direkt hangi sütun, ne yapmak istediğim ya da bir renge göre koşullu biçimlendirme ile yaptığım bir ikona göre filtrelemek istiyorsam onunla ilgili bir belli başlı seçenekler var. Ama bunları ben normalde de aslında filtreleme çubuğuna basarak yapabiliyordum. Bunun dışında burada aslında dikkat etmemiz gereken ve normalde de filtreleme özelliklerinin içinde olmayan iç içe filtrelemeyi yapmamızı sağlayan bir şey var. Bu da şuradaki yeni bir filtre ekleme ve çıkarma özelliği arkadaşlar. Yani bu ne demek? Ben bir sütunu önceki direkt A'dan Z'ye, Z'den A'ya sıralayıp onları da kendi içinde belli başlı sıralamalar yapabilirim. Hemen göstermek istiyorum. Bakın artıya basıyorum. Hatta bir daha basıyorum. 3 kere iç içe filtreleme yapmak istiyorum. Öncelikle nereyi filtreleyelim arkadaşlar? Mesela bölge isimleri öncelikle A'dan Z'ye sıralansın. Bakın seçiyorum buraya. Bölge adını diyorum. Değerler diyorum. A'dan Z'ye sıralansın diyorum arkadaşlar. Sonra geliyorum bu bölge isimleri de kendi içinde şehir isimlerinde A'dan Z'ye sıralansın diyorum. Ve en sonda da nüfusumuz küçükten büyüğe sıralansın diyorum. Yani bunları aslında iç içe kendi içinde sıralayacak. Hangi filtrelemeyi önce yapmak istediğimi burada aslında belirtiyor olabilirim. Önce ben nüfusun yoğun olduğu yeri görmek istiyor olabilirim. O zaman nüfusu en başa almam gerekecekti. Bakın OK'ye basıyorum arkadaşlar. Ne yaptı? Önce Akdeniz bölgesi A ile başladığı için, sonra Doğu Anadolu bölgesi geldiği için alfabetik olarak önce bölge isimlerini sıraladı. Sonra Akdeniz bölgesini kendi içinde A'dan Z'ye şekilde sıraladı. Sonra bu şehir isimlerinden sonra nüfusu büyükten küçüğe olarak sıraladı. Yani bizim öncelikli filtrelememiz bu.
Bölge, sonraki filtrelememiz şehir, sonraki filtrelememiz de nüfus arkadaşlar. Bunu normalde bu customsort kısmının dışında burada tek tek önce bunu sonra bunu seçersek bu şekilde yapmış olamayız. Sadece buradan yapabiliriz. Bunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bu iç içe filtreleme özelliği özellikle büyük veri analizi yapıyorsak ve hemen bir şey görmek istiyorsak o anda çok önemli ve değerli ve bilinmesi gereken bir özellik olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla filtreleme ile ilgili bahsedeceğim şey bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere diyelim.